Kadına karşı yapılan her saldırı alçakça bir davranıştır. Bunları şiddetle kınıyorum. Bu barbarlığı sonlandırmak için atılan her adımda ben de varım.
Kadına şiddet uygulamak senin güçlü bir insan olduğunu göstermez. Aksine insan olmadığını gösterir. Kadına yönelik şiddetle mücadelede ben de varım.
Hayatı paylaşmanın ve zorlukları birlikte aşmanın yolu şiddetten değil, sevgiden geçer. Kadına yönelik şiddetle mücadelede ben de varım.
Bir ülkede kadınlar ve çocuklar şiddet görüp öldürülüyorsa o ülkenin geleceği ölüyor demektir. Kadına yönelik şiddetle mücadelede ben de varım.
Şiddete karşı susanlar da en az şiddet uygulayanlar kadar suçludur. Susmayın. Kadına yönelik şiddetle mücadelede ben de varım.
Kadına yönelik şiddet bir insan hakları ihlali ve suçudur. Kadına yönelik şiddetle mücadelede ben de varım.
Kadına şiddet insanlık dışı bir olaydır. Tüm toplumumuz bu konuda duyarlı olmalıdır. Kadına şiddete yönelik tüm mücadelede ben de varım.
Kadınlar dünyada ve tarihte hemen hemen her zaman ve bütün toplumlarda hem zulüm görmüşler hem şiddete uğramışlardır. Maalesef bu erkek egemen feodal kültürün kadını aşağılayan, ikinci sınıf gören bir tavrının, bir davranışının sonucudur. Ne yazık ki Türkiye'de kadın cinayetleri ve kadına yönelik şiddet çok arttı. Elbette ben de kadına yönelik şiddete karşı mücadelede varım ve sonuna kadar bu mücadeleyi destekliyorum.